Aslanlar ve yükselen aslanlar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, her şey yerindedir. Şimdi sizlerle dört on Ağustos haftasını konuşacağız. Bu hafta Mars terazi burcuna geçerek ikili ilişkilerde böyle daha güç ve mücadelenin ön plana çıktığı, enerjinizi ortaya koyarken de daha böyle temkinli, karşı tarafınızdaki insanlarla uyumu, estetiği, diplomasiyi kullanabilecek olduğunuz bir sürece girdiğimizi işaret ediyor. Yalnız bir de Kova burcunda dolunay gerçekleşecek ki bu Mars'ın etkisi altında. Bakalım bu sizin hayat alanınızda nereleri ortaya çıkartacak, sizlere neler söyleyeceğim. Ekranıma geçip haftayı incelemeye başlayalım. Yalnız bunun öncesinde sizlere e, sizlerden küçük bir isteğim olacak. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak, yorumlar yaparak, işte bildirimleri açarak ve yapabilecek olduğunuz tüm destekleri vererek bana destek olabilirsiniz. Şimdiden verecek olduğunuz tüm destekler için arkadaşlar sizlere teşekkür ediyorum. Evet, ekranıma geçelim ve haftayı, haftamızı incelemeye başlayalım. Şimdi Ay Yay burcunda haftaya giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bu da hobisel konuları, işte çocuklarınızla alakalı konuları ön plana çıkartacaktır. Daha neşeli, e, hayattan keyif alabilecek olduğunuz farklı konuları ön plana çıkartabilir. Sanatsal konular, kendinizi yaratıcı bir şekilde ifade etme, sahneye çıkma, bir patronunuzla görüşme, kendinizi ön plana çıkartabilecek olan konular, çocuklarınızla aranızdaki ilişkiler veya çocuk konuları gündeme gelebilir. Aynı zamanda romantik ilişkilerin de evi olduğu için karşınızdaki o romantik ilişkiler içerisinde olduğunuz kişilerle bir şeyler paylaşmak, onlarla vakit geçirmek şeklinde çalışabilir. Hemen ertesi günü Ay Oğlak Burcu'na geçiyor ve gökyüzünde daha böyle disiplinli, çalışkan bir enerji hakim. Bu da sizin altıncı evinizde olduğu için gündelik iş ve rutinlerinizde, alışkanlıklarınızla yapılması gereken görev ve sorumluluklarınızı oldukça ön plana çıkartacaktır. İşte angarya işlerle ilgilenmek, hizmet etmek, hizmet vermek, işte o gündelik düzeni koruma ve bunlarla alakalı bir şeyleri inşa etme, yapı kurma e, konularını aslında hayatınıza e, taşıyor. Diğer taraftan e, evcil hayvanlarınız, işte beslediğiniz bir tavuktur, kedidir, dışarıda sokak hayvanları gibi konuları da gündeminize taşıyabilir. Onlar için bir şeyler yapmak, onların sorumluluğunu hissedebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Perşembe günü Mars Terazi burcuna geçiyor. Mars şimdi Terazi burcunda daha böyle e, hareketlerini açığa çıkartırken direkt değil de karşı taraftaki insanları düşünen, onlarla uyum ve dengede kalmak için mücadele etmeyi gösterir. Şimdi bu sizin üçüncü evinizde hareket ediyor, hareket edecek de. Bu da kardeşlerle, komşularla yakın iletişim halinde olduğunuz network çevrenizde eğitim öğretim konularında mücadele vermeyi, efor harcamayı, bir şeyler öğrenme, öğretme, iletişim kurma, anlatma, yazılı ve sözlü müracaatlarda bulunma, başvurularda bulunma, belki de bir şeylerin şikayette olma, atıyorum düzen için terazi burcunda olduğu için hak, hukuka aykırı davranan insanları şikayet etme, düzeni bozan konuları böyle açığa çıkartma, bunlar için mücadele etme konularını gündeme getirecektir. Şimdi Mars'ın terazi burcuna geçmesiyle kurduğu açılar cumartesi günü gerçekleşecek olan e, Kova burcundaki dolunayda oldukça önemli bir e, yer tutuyor. Bunlar nedir? Hemen bunu incelemeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar Kova burcu sizin yedinci evinizde. Bu da ikili ilişkilerde bazı değişimleri, e, anlaşmalardaki bazı yenilenmelere işaret ediyor. Karşınızdaki insanlarla dengeye gelme ihtiyacı, onlarla ilişkilerinizi değiştirip dönüştürme, daha böyle farklı bir forma kavuşturma eğilimlerini aslında gösterir. Şimdi ay burada olduğu için ilişkilerde oldukça hassas olursunuz. Aynı zamanda karşınızdaki insanlar da hassaslaşmaya başlar. Belki de farklı tepkiler veren insanlarla karşılaşmanız oldukça doğal olabilir. Özellikle kadınlarla böyle e, karşılaşmak veya e, daha böyle e, anlaşmalar yaptığınız insanlarla, ortaklık güttüğünüz insanlarla böyle yaşanabilecek olan durumlar söz konusu. Yani ikili ilişkilerinizde bazı değişimlerin olması gerektiğini, belki de ikili ilişkilerdeki o tavırlarınızın, e, davranışlarınızın, onlara yaklaşımlarınızın değişebilecek olduğu zamanlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok oynama yapıyorum. E, bel fıtığım ağrısını kendisini gerçekten çok hissettiriyor. O yüzden e, kusura bakmayın, sürekli böyle bir hareket halindeyim ben de. Evet, konumuza geri dönelim. E, şimdi Mars'ın bu işte ikili ilişkilerdeki tavırlarında belki de e, yakın çevrenizdeki insanlarla yaşayacak olduğunuz problemler, işte tartışmalar veya onlarla beraber bir şeyleri öğrenme, başvurma temaları ön plana çıkabilir. Kardeşlerle, komşularla aranızdaki ilişkileri düzeltme veya e, çevrenizde iletişim aletlerinizde, ulaşım aletlerinizde bir şeylerin estetik ve güzelleştirmeye çabalama, öğrendiğiniz konuların böyle daha böyle güzelleşmesi veya daha dengeli, karşınızdaki insanların nabzına göre şerbet vererek öğrenme, yani daha doğrusu nabzına göre şerbet vererek karşınızdaki insanlarla diyalog halinde olmaya çabalayabilecek olduğunuz bir zaman. Şimdi bunu çabalıyorsunuz.
Ee, bunu çabalarken arkadaşlarınızdan, ekiplerinizden, içine dahil olduğunuz gruplardan, uzmanlık geliştirdiğiniz insanlardan veya uzmanlık geliştirmiş insanlardan alacak olduğunuz bazı destekler var. Şimdi Uranüs buradan sizin o iletişim alanında az önce bahsettiğim konularda bir destekleyici unsur olarak karşınıza çıkacak. Bu arkadaşlar, dostlar veya gelecek hedefleriniz de olabilir. İyi inançlarınız, umutlarınız, mesleki konularda elde ettiğiniz gelirler de bu konulara e, anlatır. Şimdi sizin bu verecek olduğunuz mücadeleyi destekleyecek arkadaşlarınız diyelim biz buna. İşte alacak olduğunuz bu destek diğer taraftan bazı yabancı insanlar, işte ee, daha böyle ruhsal boyutu olan, bilgelik kazanmış insanlar tarafından negatif bir şekilde sizin enerjinizi durdurmaya veya sizleri engellemeye, yavaşlatmaya çalışabilir. Şimdi değişen bir enerjiniz ve motivasyonunuzun olacağı aşikar. Şimdi Mars Uranüs'le üçgen yaptığı zaman öyle oluyor. Daha özgür ve bireysel davranma, bireysel hareketler, teknolojik faaliyetler. Yalnız bu da işte Satürn ve Neptün'ün buradan karşıt vermesi o enerjinizi durdurup daha planlı, programlı, organize olmanız konusunda aslında bazı uyarılarla ve yavaşlatmalarla, işte sarı ışıkla, kırmızı ışıkla sizi durduracak ama bu durdurma tamamen durdurma değil, sadece birazcık sizi yavaşlatma. Tüm bu enerjinizi düzenledikten sonra, tüm karşılaştığınız o engellere rağmen bu enerjinizi düzelttikten sonra Plüton'un buradan e, Mars'a üçgen yapacak olması, ikisinin arasındaki bu etkileşim gücünüzdeki dönüşümü, daha böyle karşınızdaki insanları etkileyici sözlerinizin karşınızdaki insanların yüreğine dokunur bir tavra sahip olabilirsiniz. Özellikle ikili ilişkilerde hayatınızda etkileyici bir şekilde yer olan güçlü figürlerden destek alabilirsiniz. Onlar sizin böyle düşüncelerinizi, o e, ifadelerinizi destekleyecek konuşmalar yapmanıza yardımcı olabilir. Yani varlıklarıyla bile kendilerini gösterebilirler. İşte dediğim gibi ne olacak? Bu ikili ilişkilerdeki ay kendisini bu şekilde ortaya çıkacak. İkili ilişkilerdeki bazı değişimler, hayatınızda yaşayabilecek olduğunuz o dönüşüm temaları ön plana çıkacak arkadaşlar. Bu hafta boyunca Mars'ın bu hareketleri oldukça kıymetli. Benim sizlere anlatacak olduklarım bu haftalık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.